Bilyoner Rakipbul Ligi Türkiye finallerinde bir diğer maçı daha geride bıraktık. Saha birde oynanan maçta Eskişehir temsilcisi HAMYO F C sahadan galip ayrılan taraf oldu. Yanımda takımın temsilcisi Karanfil Dikmen var. Hoş geldiniz. Tebrikler, nasıldı maç?
Hoş bulduk diliyorum öncelikle. Bu organizasyon için tüm Rakipbul ailesine çok teşekkür ediyoruz. Hazırlanarak gelmiştik. İki sene önce teknik aksaklıklardan dolayı gelemedik. Ama bu sene buradayız. Tüm takım arkadaşlarıma, rakip takıma çok teşekkür ediyorum. Ayaklarına sağlık hepsinin. Bu galibiyeti Eskişehir'e adıyoruz. Eskişehir için geldik buraya. Eskişehir için oynuyoruz. Daha iyisini yapacağız. Gruptan çıkacağız. Kupaya da adayız, istiyoruz. Geri kalan tüm maçlarda da size de benim takım arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Herkese iyi geceler. Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Tekrardan tebrikler. Sıradaki maç için şimdiden başarılar dilerim.
Teşekkürler.
Sizi uğurluyorum. Bilyoner Rakipbul Ligi Türkiye finalleri futbol coşkusunu ekranlarınıza taşımaya devam ediyor.